Sample sıfır bir Basit ilişkisiz optimizasyon problemi için bir önceki videoda genel problem tanımı yapılmıştı. Tesis özelliklerine ise önceki videolarda değinilmişti. Şimdi bu problem için bir tesis tanımı yapılacaktır. Bir sonraki videoda ise problem Dynamo Plus Planning'de çizelgelenecektir. Şimdi Sample sıfır bir örneği için bir tesis tanımı yapalım. İleri planlama ve çizelgeleme listesi içerisinden tesis tanımları seçilir. Ardından bir tesis koduyla yeni bir belge yaratılır. Bu tesiste iş listesinin alınacağı entegrasyon tanımı girilir. Ardından tesiste yer alan makine ve iş gücü grupları birer birer listeye eklenmelidir. Bu tesiste basit ve ilişkisiz işler optimize edileceği için alternatif ve geçiş matrisi tanımları verilmemiştir. Bu tanımlar boş bırakılacaktır. İş ve kaynak bağlantıları listesinde zorunlu olan genel iş ve kaynak bağlantısı kuralı girilmelidir. Bu kural girildikten sonra herhangi bir renk tanımı yapmadan ve bir sıralama puanı belirtmeden çizelge ayarlarına geçilir. Burada vardiya seçildikten sonra basit ilişkisiz işlerimiz için bir tesis kaydedilmiş olacaktır. Kaydet butonuna bastıktan sonra tesisimiz çizelgelemeye hazırdır.